on yedinci yüzyıl başladığında Avrupa'nın yarısı savaş halindeydi. Protestanlığın doğuşundan sonra toplumlar da devletler de ikiye bölünmüştü. Bir tarafta Katolik blok, diğer tarafta Protestan blok olarak ikiye bölünen devletler otuz yıl savaşları denilen ve korkunç kıyımlar içeren bir savaşlar dizisinde birbirlerini yok etmekteydiler. Bu ilk bakışta bir din savaşı gibi görünüyordu. Ancak bu din savaşları sürerken Fransa'nın izlediği politika günümüzde İsrail'in politikası hakkında bir karşılaştırma yapmamızı sağlayan çok önemli bir farklılık gösterecekti. O dönemde Fransa'nın hükümdarı on üçüncü Louis gibi görünse de ülkenin politikasına yön veren isim dönemin başbakanı diyebileceğimiz Kardinal Richelieu'ydu. Katolikliğin en üst düzey yönetici kadrosuna yükselmiş olan bu devlet adamı, Katolikler ve Protestanlar arasındaki bu kanlı mücadelede o dönemde herkesin bekleyeceği üzere Katolikleri değil, Protestanları desteklemişti. Kardinal'in o dönem için devrim sayılabilecek bu politikayı izlemesinin birçok sebebi vardı. Ama en önemli sebeplerden bir tanesi Fransa'yı çevreleyen coğrafyada büyük ve güçlü az sayıda devlet yerine çok sayıda parçalanmış küçük devletin olmasını ve mümkünse bunların birbiriyle rekabet ederek sürekli olarak güçsüz kalmalarını sağlamaktı. Örneğin her ne kadar Kardinal Richelieu'nun ömrü görmeye yetmese de otuz yıl savaşları sonrasında imzalanan Westfalya Antlaşması ile beraber Orta Avrupa üç yüzün üzerinde küçük devletçiye bölünmüş, Fransa'nın o dönem en önemli rakibi durumunda olan Habsburg İmparatorluğu dengelenmişti. İşte on yedinci yüzyıl Avrupa'sında gördüğümüz bu davranış kalıbı günümüz Orta Doğu'sunu inceleyenlerin aklına da benzer bir soru düşürüyor. Acaba günümüz İsrail'i de o dönemin Fransa'sıyla benzer bir politika izlemeye çalışıyor olabilir mi? Yani bölgenin kasıtlı olarak istikrarsızlaştırılması ve enerjisini İsrail'e değil birbirine harcamasının sağlanması, hatta mümkünse dini, etnik, hatta aşiretsel farklılıkları körükleyecek operasyonlarla bölgenin parçalanması ve birbirine düşürülmesi gibi bir politika izliyor olabilir mi? İsrail'in böyle bir politika izleyip izlemediğini devlet belgeleri ya da üst düzey devlet yöneticilerinin açıklamaları olmadan kanıtlamak imkansızsa da mantık yürütme yapmamızın önünde bir engel yok. Bu nedenle ilk olarak bir isimden başlamak istiyorum. Oded Yinon'dan. Çünkü kendisinin geliştirdiği bir strateji var. Fakat bu stratejinin İsrail devleti tarafından sahiplenildiğine ve politika olarak uygulandığına dair hiçbir kanıt yok. Ama üzerinden konuşup böyle bir ihtimalin olup olmadığını anlamak için bize çok güzel bir zemin sağlıyor. Yani en azından bir kişi bile olsa parçalanmış Orta Doğu üzerine strateji üretmiş ve bunu İsrail kamuoyuna duyurmuş en azından bir kişinin olduğunu biliyoruz. İsrail Dışişleri Bakanlığı'nda üst düzey görevler almış olan ve İsrail Başbakanlarından Ariel Sharon'un danışmanlığını da üstlenecek kadar karar alma süreçlerine giren bir isim olan Oded Yinon, bir Siyonizm araştırmaları dergisi olarak on yıl kadar bir süre için yayınlanmış olan Kivunim isimli bir dergide bin dokuz yüz seksen iki yılında bir makale yayınladı. Adı bin dokuz yüz seksenlerde İsrail için bir stratejiydi. Burada Yinon, İsrail'in çevresindeki devletlerin batılı devletler tarafından yapay olarak yaratılmış devletler olduğu bilgisinden hareketle bu devletlerin aslında birer ulus değil, çok sayıda etnisiteden, çok sayıda dini gruptan ve çok sayıda aşiretten oluşan bir yapı olduklarını savunmaktaydı. Buna göre devletlerin altındaki etnik, dini, kabilesel bileşenlere ayrışmış bir Orta Doğu'nun İsrail'i çevreleyen az sayıdaki devletten daha güvenli olacağını söylüyordu. Tarihsel konjonktürün İsrail'e karşı dört savaş yapmış Pan-Arabizmi, yani Arapların birliğini ortadan kaldırmasının an meselesi olduğunu da söylüyordu. Böylesi bir ortamda bölgenin bu devletlerin altındaki kimliksel unsurlara doğru kayacağı, dolayısıyla Orta Doğu'nun küçük parçalardan oluşan bir mozaiğe dönebileceği tezini savunmuştu. Ardından da her bir ülkedeki fay hatlarını tanımlamıştı. Böylece doğrudan değilse de dolaylı olarak İsrail'in çıkarının tıpkı on yedinci yüzyıl Fransa'sı için olduğu gibi parçalanmış bir bölge yaratmaktan geçtiğini söylemişti. Her ne kadar bu makale seksenlerin ortamında ve seksenlerin konjonktürü için yazılmış olsa da önce İngilizceye çevrilince, sonra da Büyük Orta Doğu Projesi ortaya çıkınca iki kez popülerlik kazandı. Özetle İsrail hiçbir zaman böyle bir stratejiyi düşünmemiştir, bu yoldan gitmeye yanaşmamıştır, bunu düşünen kimse olmamıştır demek gibi bir ihtimal söz konusu değil. Böyle bir şey düşünülmüş olabilir. Tabii bunu demişken şunu da eklemek lazım. Bir tane üst düzey İsrailli bir strateji önerdi diye bunu İsrail'in planı diye de yansıtamayız. Bunu söylüyorum çünkü bazıları Yinon planını İsrail'in stratejisinin kesin kanıtıymış gibi kullanmaya kalkıyorlar. Dinleyici kitlelerinin de bunu araştırmayacağından emin oldukları için bunun İsrail'in devlet stratejisi mi yoksa İsrail'deki bir kişinin söylediği bir şey olduğunu mu sorgulamayacaklarını bildikleri için tek bir strateji önerisi üzerinden kendi komplo teorilerini geliştirmeye başlıyorlar. Tabii Yinon planı sonrası kendi hayal güçlerine kaldığı için de her birinin teorisi diğerine benzemiyor. O halde biz de biraz önceki komplo teorilerine dair uyarımı yenileyerek mantık yürütme sürecimize devam edebiliriz ve bu ihtimali sorgulayabiliriz. Şimdi bu açıdan bölgeye bakıldığında bir Arap Devletler İttifakı ile bin dokuz yüz kırk sekiz ile yetmiş sekiz arasında dört kez savaşmış olan bir devlet için bölgenin öncelikle Pan-Arabizm'den arındırılması kaçınılmaz olarak öncelikli bir hedef haline gelmektedir. Bununla birlikte bölgenin nüfusunun tamamının Müslüman olması da aslında buna bir antitez yaratıyor. Çünkü eğer tehlike bölgedeki toplumların bir araya gelip İsrail'i hedef almasıysa o zaman cephede bir değişiklik olmaz. Hatta cephe şeriatla yönetilen İran'ın da katılımıyla ya da dünyadaki diğer Müslüman toplumların desteğiyle Arap dışı toplumları da içerecek şekilde daha da büyüyebilir. Bu durumda Arapların ya da Müslümanların İsrail'i hedef alması için tabi bölge ülkeleri ve Filistin toplumu ile nihai bir çözüm anlaşmasının imzalanmadığı bir durumda geriye kalan tek seçenek bir Arap ya da Müslüman bloğu oluşturma ihtimali olan toplumları Gerek kendi içindeki gerekse birbirleri arasındaki farklılıkları birbirlerine karşı kullanmak ve onların enerjilerini İsrail dışı unsurlara harcamalarını sağlamaktan geçmekti. Bu açıdan bakıldığında bu ihtimal mantıksal olarak üzerinden ilerlenebilir bir ihtimal. Üstelik hiçbirisi kanıtlanmamış olsa da bölgedeki farklılıkları keskinleştiren bazı önemli suikast ve vakalarda İsrail parmağı olduğuna dair çeşitli makalelerin yayınlandığını biliyoruz. Bunun da ötesinde uluslararası ilişkilerin doğasına ve siyasi tarihin bize bugüne kadar gösterdiklerine bakıldığında devletlerin olası rakiplerinin arasındaki farklılıkları keskinleştirmek ve birbirleriyle çatışmalarını sağlamak yönünde politikalar izlediklerini de biliyoruz. Tüm bunlara ek olarak bütün bu çatışma alanları içinde kendi devletlerini kurmak isteyen yeni yapılar ve onların kırılganlıklarından hareketle o yeni yapıların kendilerine bir müttefikler ağı yaratmaya çalıştığını, böylece bu yeni devlet adayları üzerinden diğer devletlerin bir destek sunma karşılığında söz konusu yeni yapıdan tehdit algılayan bütün devletlerin enerjilerini o yeni yapıya yöneltmelerini sağladıkları da yine bildiğimiz çok sayıda örneği olan tarihte ve günümüzde bir gerçeklik. Bu kapsamda Türkiye, Irak, Suriye ve İran'ın topraklarının bir kısmını içerecek bir Kürt ayrılıkçılığının İsrail tarafından desteklenmesinin bu politikanın bir sonucu olabileceği yönünde çok sayıda fikir ortaya atıldı, çok sayıda yayın yapıldı. Tabii karşıt tezler de. Tabii elimizde yine somut bir kanıt olmadığı için bunu da İsrail'in ne yapmaya çalıştığına dair bir kanıt olarak sunamayız. Bununla birlikte herhangi bir diğer devlet gibi İsrail'in de mevcut jeopolitik pozisyonunun bölgede kasıtlı istikrarsızlık politikasını yürütmek veya desteklemek için kullanabileceğini ve bunun için çok sayıda nedeninin olduğunu görebiliyoruz. O halde yapılacak tek bir şey kalıyor. Yani serinin başındaki o ilk temel sorumuza dönmek ve tüm bunlar olsa bile İsrail günün sonunda ne elde etmeye çalışır sorusunu sormak. İsrail'in içinde bazı gruplar istese bile bir büyük İsrail projesini hayata geçirmesinin, geçirse bile elinde tutmasının ve enerjisini buna harcamasının çok zor olduğu, hatta neredeyse imkansız olduğunu şimdi yukarıya görselini koyduğum videoda konuşmuş, tartışmıştık. Yine de bununla beraber şunu da biliyoruz. İsrail'in tarihi süreci içinde şekillenen, Oslo Antlaşması ile hukuki çerçevesi çizilen ve bölgede nihai bir barış getirebilecek bir iki devletli çözüme de İsrail'in bir türlü yanaşmadığını görüyoruz. Üstelik Gazze ve Lübnan'da tehdit algıladığı örgütlere karşı giriştiği operasyonlarda çok sayıda savaş suçu işlemekten çekinmemesi, yerleşim alanlarını genişletmesi ve operasyonlarla sınırlı kalmayacak şekilde uzun vadeli planlar yapması sorgulamamız gereken bir diğer ihtimali beraberinde getiriyor.
Bu ihtimali tartışmadan önce şunu tekrar netleştireyim. Bir yanda ilk videoda ortaya koymuştuk. Büyük İsrail dediğimiz proje gerçekleşmesi, gerçekleşse bile sürdürülmesi çok zor, çok maliyetli ve çok mümkün görünmeyen bir proje değerlendirmesinde bulunmuştuk ilk videomuzda. Ama biraz önce dediğim gibi şunu da biliyoruz. Mevcut pozisyonu da kabul etmiyor İsrail. Hiçbir anlaşmaya uymuyor, yaptığı operasyonlar vesaireyle biraz önce söylediğim gibi. O zaman bir sonraki videoda şunu sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum. Acaba bu bahsedilen Büyük İsrail bu kadar büyük değil. Onun yerine tarihte İsraillilerin o on iki kavmin, o ilk videoda bahsettiğimiz on iki kavmin yaşadığı toprakları sınırlandıracak kadar küçük ve böyle baktığımız zaman hem tarihsel referanslara da daha uygun olan, yani vaat edilmiş topraklardaki gibi bir dini referansın ne olduğu belli olmayan, sürekli farklı yorumlanabilen bir alan değil. Tam tersi tarihsel olarak Yahudilerin yaşadığı toprakları hedef alan, böylece Yahudiler geldiği durumda, nüfusları arttığı durumda bile hiçbir zaman azınlıkta kalmayacakları kadar bir alanı kapsayan ve bunu yaparken de İsrail'in jeopolitik gerekliliklerini, yani su gibi, enerji gibi gerekliliklerini kapsayacak kadar yayılan bir İsrail'i öngören bir proje söz konusu olabilir mi? Bunu sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü böylece hem daha gerçekçi ve daha ulaşılabilir bir hedef öngörülür, hem de bu İsrail'in biraz önce dediğim gibi sürdürülebilirliğini sağlayacak bir gerçekçi politika da yaratabilir. O yüzden de sorgulanması gereken bir ihtimal olduğunu düşünüyorum ve bir sonraki videoda da bunu ele almamız gerektiğini düşünüyorum. İşte bu ihtimali de İsrail topraklarının tamamı başlığı altında serinin bir sonraki videosunda inceleyeceğiz. Böylece puzzle'ın bir parçasını daha koyup daha gerçekçi, daha ihtimallerin değerlendirildiği bir genel değerlendirme yapmaya bir adım daha yaklaşırız diye düşünüyorum. Bu videodaki zamanınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.